Bugün yaylaya geldik. Ee, yaklaşık üç gündür aralıksız kar yağışı var dediler. Biz de atladık arabalara. Dedik ki bir gidip görelim. Her taraf bembeyaz, çok güzel. Şöyle geldik, ateş yaktık. Bu sadece bir e, keşif gezisi. Öyle söyleyeyim. Daha sonra uzun vakit geçirmek için geleceğiz tabii ki de. O yüzden bu video kısa olacak. İyi seyirler.
Nasıl?
Çok eğlenceli bu arada.
Bir ara gidiyordun. Bir ara aşağı gidiyordunuz ama abi şurada. Şu taraflarda uçuyordunuz.
Bu aşağıda şey yapıyor. Oralardan da geçtik ya daha önce. Tutmuyor. Direkt vuruyor. Tutturamıyor orada. Ama çok eğlenceli.